Peygamberimizin ahlaki değerleri. Hazreti Muhammed her zaman insanlara örnek bir şahsiyet olacaktır. Davranışlarından ders alınacak bir rehber olduğu için hayatında her zaman üstün bir ahlaka sahip olmuştur. Hayatının her alanında, her sahada üstün bir ahlakı ortaya koymuştur. Rabbinin yardımını gördüğü halde sıradan bir insan gibi hayatın bütün zorluklarını yaşamıştır. Onun ahlakı her devirde birbirinden farklı insanlar tarafından örnek alınabileceği inancını güçlendirmiştir. Hazreti Muhammed herkese değer verir, nezaketi ihmal etmezdi. İnsanlara güzel söz söyler, güler yüz gösterirdi. İki şeyden birini yapacaksa kolay olanı tercih ederdi. Son derece edepliydi. Hayanın